Merhaba, Tarif Sizsiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes görünen cheddar peynirli soğan halkası yapmak için birlikteyim. Muhteşem kraker kaplamasıyla bu tarifi her zaman yapmak isteyeceksiniz. Bir orta boy soğanı halka halka serçe parmağı kalınlığında dilimliyorum ve halkaları birbirinden ayırıyorum. Ben cheddar peyniri kullanmayı tercih ettim. Siz eriyen herhangi bir peynir kullanabilirsiniz. Soğan halkalarımın kalınlığında ince ince dilimliyorum. Hızlı olması için üst üste koyarak dilimledim. Birbirine yakın boylarda olan soğan halkalarımı iç içe koyuyorum ve aralarına dilimlemiş olduğum peynirimi sıkıştırarak bu şekilde yerleştiriyorum. Hemen bir tane daha gösteriyorum. Dışarısındaki soğan halkası biraz daha büyük, içerisindeki biraz daha küçük. İkisini iç içe koyup aralarına dilimlemiş olduğum peynirimi yerleştiriyorum. Bakın bu şekilde. Yumurtalarımı çırpıyorum. 2 adet yumurta kullandım ben. Yapacağınız soğan adetine göre değişiklik gösterebilir. Onun içerisine damak zevkine göre tuz ekliyorum. Bir paket susamlı çubuk krakeri bir rondoya koyuyorum. Büyük parçalar kalacak şekilde çekiyorum. Tamamen un haline getirmiyoruz. Çünkü istediğimiz büyük parçalı kıtır kıvamı yaratacak parçalar. Büyük parçaları elemek için bir süzgeç kullanıyorum. Üzerinde kalan çubuk krakerleri tekrar rondonun içerisine koyarak çekme işlemini tekrarlıyorum. Yine süzgecime aldım. Yine büyük ve küçük parçaları ayırdım ve süzgecin üzerinde kalan büyük parçaları tekrar rondoya koyuyorum. Bu işlemi yeterli çubuk kraker tozu elde edene kadar tekrarlayacağım. Soğan halkalarımı öncelikle tuz ve un karışımıma batırıyorum. Daha sonra yumurtaya ve daha sonra çekmiş olduğum çubuk kraker tozuma. Hazırlamış olduğum soğan halkalarımı kızgın yağda her yeri eşit bir şekilde kızarana kadar pişiriyorum. Bu vazgeçilmez lezzeti evlerimizde yapmak işte bu kadar basit. Videomu izledikten sonra lütfen kanalıma abone olup altına yorum yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Bu çok pratik ve oldukça lezzetli tariflerle yine sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.